Arkadaşlar, ben Mikail sizlerle Minecraft P'de server tanıtımı yapacağız yine. İsmi MC Craft. MC Craft. Şuradan şeyi göstereyim. Nerede? Ha, IP port. IP'si 176.31.102.41. Port ise 25766. Her girdiğinizde sizden login istiyor arkadaşlar. Videoyu durdurup loginimi yazacağım, sonra devam ediyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şifremizi yazdık, devam ediyoruz. Eğer arkadaşlar ilk önce size şöyle diyecek. Buraya geldiğinizde kayıt olun diyecek. Siz buraya register şifreniz. Sonra oyundan çıkıp girdiğinizde slash login şifrenizi yazacaksınız arkadaşlar. Sonra bir sürü warp'ımız var serverimizde. Warp. Bakın. Orman, engelli, engelli izle, spam, S, yardım, arenalar. Warp'lar, MG, merdiven, parkur, cadde, ham madde, yemekçi, market, aletçi, zırhçı, VIP bilgi, örnek ev, bir parkur, arena 2. İlk önce warp arenalara gidelim. Şöyle warp arena arenalar. İlk defa duydum ama. Ha, bir arena 1 var, bir de arena 2 var. Biraz arenada. Uf. Batur. Uf, küfür ediyorlar. Ya takımlık ya oğlum. Video. Lan. Videoda kasması, ben çok güzel oynuyorum. Arena. İki kere daha oynayacağım, sonra serverin tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Şu an ben çok güzel PvP oynuyorum ama videoda kastığı için olmuyor. Sorun arkadaşlara, bizim bu grubun da şeyi var. Facebook grubu.
Oraya da katılabilirsiniz. Var. Arena. Burada paranıza ve X, Y, Z'lere bakabiliyorsunuz. PvP puanınız yazıyor. Burada benim 122'ymiş. TD hack ya. Hackleri banlıyorlar. Aa, hacker senin. Ya uy. Neyse, serverin tanıtımına gelelim arkadaşlar. Pardon. Şurada VIP satın alabiliyorsunuz. Gold VIP. Sonra sunucu dolu iken girebilmemiş özelliği. 10 liraymış. 100 bin lira da para desteği veriyormuş. Iron VIP özellikleri 250 bin para yardımı, sunucu dolu iken girebilir. Hal komutu. Mesela benim canım yarım kalp arkadaşlar. Buraya heal yazıyorum. Canım fulleniyor. Öyle bir özelliği var, 20 lira. Diamond isim başlığı, 500 bin poro desteği, italik sohbet yazısı, sunucu dolu iken girebilme, Ender Pearl da şey var ya o işte. Bir de heal komutu, fiyatı 30 lira. Burada şeyler var, yardım. P ile parana bakabilirsin. Bak oyuncu ile başkasının parasına bakabilirsin. Mesela ben arkadaşımınkine bakayım. Bak oyuncu oh yeah. 15.818 lirası varmış. Sonra V oyuncu miktarla birisine para gönderebiliyorsun. Buraya eğer zenginler yazarsanız en zengin 5 kişiyi gösteriyor. Bakın. Ham maddeye girerek arsa alım tarım yapabilirsiniz. Kendi markanızda ticaret yaparak aranızda oyuncuları öldürerek set home isim çektiğinizde bakın mesela ben buraya set home mi çekmek istiyorum. Set home bilgi bili oldu. Dur bakın şimdi buradan kaydettiğiniz yere home bili yazmıştım. Bakın home bili dedim, oraya gitti. Oha ya, itemlerim gitti. Ha yok gitmemiş. Öyle.
Warp Billy. Gel Billy Billy Billy. Neyse, diğer bakın. Şimdi mesela arka yazdınız siz. Arsa yaptınız. Onu satın almak için bir köşesine geçip Start P yazıyorsunuz. Sonra diğer köşesine geçip End P yazıyorsunuz. Bakın böyle. Arsanın fiyatı yazacak orada. Sonra paranız yetiyorsa oraya slash land buy yazıyorsunuz. Sonra alıyorsunuz oraya. Arsanızdayken land here yazın diyor. Kod verir. Kod veriyormuş. Şu arsayı satabiliyor musun ona? Arsalarındayken land here yazın, verdiği kodu land give oyuncu kod ile başkasına verin. Sneak yazdınız mı? Eğiliyor arkadaşlar. Bakın göstereyim. Sneak. Bakın. Gördüğünüz gibi eğildi. Kalkmak için de yine sneak yazıyoruz. Bakın bu sefer de kalktı. Sonra işe katılmak için de slash job join madenciye katılalım. Madenci. Madenciymiş lan. Madenci yaz. Job join madenci. İstediğini yapabilirsiniz. Oduncu, fidancı. TPA ile oyuncuları ışınla, TPA oyuncunun ismini yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra tıklıyorsunuz, gidiyor. Sonra arkadaşınız da sizin yanınıza gelmenizi istiyorsa TP accept yazıyor. TP accept yazıyor öyle. MSG slash MSG oyuncu yazıyorsunuz. Sonra oyuncunun ismini yazıyorsunuz. Sonra istediğiniz şey yapıyorsunuz. Ne diyecektim ben? Yazıyorsunuz. Sonra gönderiyorsunuz. Sadece ona gidiyor. Diğerleri göremiyor. Item upload item kodu ile markette eşya yükleyebiliyorsunuz. Neyse tamam, buraları boş verelim. Akşam olmuş. Burada video 6 dakika olmuş. Warp'larımızı yeniden göstereyim size. Warp. Orman, engelli, engelli izle. Mesela bakın. Warp markete gidelim.
Sesler için özür dilerim. Bakın markette bütün şeyler var. Bloklar. Mesela ben buraya tıkladım. Brick'ten alıyorum. Yani tuğla. Alıyorum ondan. Buna tıkladım mı Meclium'dan alıyorum. Meclium'u ne? Ne box artık. Bakın burada yemekçi var karşısında. Ama her şey pahalı ya yemekler. Bakın burada elmas falan alıp satabiliyorsunuz. Satın aldığında 2000 liraya bir tane. Oha. Sattın mı 1000 liraya satabiliyorsun. Zırhçı var. Burada. Diamond zırh falan. Zincir falan. Bakın burada tahta set var 1 liraya hepsi. Burada kılıçlar falan, aletçi burası da. İstediğiniz her şey var burada, kılıç falan. Bakın bu taştan olanlar ücretsiz 0 lira. Böyle. Eğer burada hack falan açarsanız gördüğünüz yerde, görüldüğünüz yerde banlıyorlar sizi. Şöyle de warp S yazdığınızda da yine spawn'a gidiyor. Gördüğünüz gibi. Şunu da çok seviyorum. Warp lobby lobby parkur. Parkur lobby miydi? Warp parkur lobby. Parkura gittim abi ya. Ben buraya beni çok deli ediyor arkadaşlar. Çünkü ben buraya atlıyorum. Ona atlıyorum. Gidiyor. Geri atıyor geri. En sevmediğim şey geri atıyor. Geçen çektiğim video parkur videosu kolaydı da bura biraz zor. Oraya atladım mı atıyordu. Atmadı lan. Ha, bakın gördünüz mü? Böyle bir şerefsizlik yapıyorlar. Bloklar bile. Herkes şerefsizlik yapıyor. Bu arada ben dün başladım bu serveri oynamaya. Bir arkadaşla tanıştım. Sağ olsun o da bana para falan gönderdi. Takım olduk. Onun sayesinde geliştim böyle işte. Şimdi market açacağım kendime. Market açacağım, ev yapacağım. Ham madde de var, onu da göstereyim. Warp. Bakın burada her şeyi göstereyim size. Ormanlı, engelli, engelli izi, spam, bayağı var. Sonra warp ham madde.
Bakın geldik. Mesela arkadaşlar benim 64'lük taşım var. Onu satmak istiyorum. Para kazanmak istiyorum. Alın elime taş alıyorum. Tıklıyorum buraya. Ama en az 64'lük olması lazım. Tıklıyorum buraya. Tekrar tıklayın diyor. Yine tıklıyorum, satılıyor. Odunda da aynısı var. Bunda da, toprakta da, kumda da, lapiste de. Bakın mesela bu nasıl satılır. Onu ben de bilmiyordum önceden. İlk önce bunu elde etmek için lapisleri gelip burada satıyorsunuz arkadaşlar burada. Sonra size DYE veriyor. D'yi de alıp şu alt kısma tıklıyoruz arkadaşlar. Şu alt kısma böyle satıyor orada. Bakın burada toprak, kum, odun, taş ve lapis var. Bunları kazarak kendiniz gelişebiliyorsunuz arkadaşlar. Odun nasıl bunlar? Var. Neydi o? Lobby parkur. Var. Lobby parkur. Bakın lobby parkur burada. Oynayabiliyorsunuz. Lobideki parkur. Az daha geri atıyordu. Hoppa hoppa hoppa. Anam be, ne ettim. Üf, videom 4 dakika olmuş bu arada. Uzadı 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 video. Bura ne? Bakın şurada şeyler var. Çok güzel bir şey. Neydi onun adı lan? Unuttum. Dur lan, aklıma gelecek ama gelmiyor. Hatırlayamadım ya, neyse. Uf. Aslında server güzel arkadaşlar. Bakın burada da şey var. IP falan yazıyor. Kaç kişi aktif o var. IP tekrar söylüyorum. IP 176.31.102.41 port 25766. Böyle server arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Kendinize bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.